Hatay Dörtyol Yeniköy İcadiye bölgesinde Bünyamin Sade Bey'in soğan tarlasındayız.
Namı değer yeşil.
Burada namı diğer yeşil.
Değer.
<laughs> De. Selamünaleyküm Bünyamin abi, nasılsın?
Aleyküm selam abi, teşekkür ederim.
Abi şu anki elindeki soğanlarla ilgili görüşeceğiz. Kaç yıllık soğancısın?
kırk yıl oldu aşağı yukarı.
kırk yıl oldu. Bu sene hemen hemen fasulyelerde, soğanlarda, bütün bitkilerde seninle full çalıştık.
Doğrudur abi.
Ha, şimdi buradaki şu anki gördüğüm bu soğanın biçimine ne kadar var daha?
on gün var hasatına.
on gün kırmızı soğan.
Tabii balık soğanı.
Balık soğanıdır. Evet, çok güzel. Şu anda on gün kalmasına rağmen şu anki kalibre nasıl?
Normalin üstü.
Normalin üstü. Biz buraya periyodik olarak yağmurlamadan Goldenes'i verdin, yosunu verdin, sana söylediğim gübreleri verdin.
Doğrudur. Aynen aynen.
Artı soğan bak şu an biçime gelmiş. Hiçbir hastalık yok.
Kesinlikle.
Mantar ilacı girdik mi?
Kesinlikle.
Hiç girmedik.
Hiç.
Ee, beslemeyle alakalı verdiklerim.
Senin ta verdiklerin.
Asfogold'la tüm mantar hastalıkları uyguladık ve şu anda bu şekildedir.
Bir defa.
Ee, yani şu an şu tarla bakın arkadaşlar.
E şeyde bak, şu tarlayı da göster abi.
Şuradan bakın hepsini yani oradan çekmiş. Bir tane de al şöyle e, şöyle bir tane de bakın ben çekeyim arkadaşlar. Allah'ım esirgesin. Bakın kök harika.
Saçak. Bura soğan yeri ha.
Saçak bakın.
Giden seneki soğan yeri bura.
He, biz buraya soğan yerine soğan ektik tekrardan.
Hayır, soğan yerine soğan ek.
Eyvallah eyvallah abim benim. Şu Allah'ım esirgesin. Şu bilek kalınlığına bak. Şu güzelliğe, şu kaliteye bak. Yani burada e, mucize gibi bir soğan yetişmiş. Bakın arkadaşlar şu kılcal köklere bakın. Bir de soğanda özellikle pembe kök hastalığı dediğimiz hastalık var. Hiçbiri olmadı.
Etkilememiş bile.
He, çünkü buraya tabandan Asfogold'u da uyguladık. Biz söylemiştik size. Abi Allah'ım e, bereketli etsin inşallah. Muvaffak etsin inşallah. Şu anda şu gördüğümüz manzara harika arkadaşlar bakın. Diğer arazilere de gideceğiz. İlk tarladan itibaren başladık. Bünyamin abim bereketli olsun.
Teşekkür ederim abi.
İyi pazarlar diliyorum. İyi bir satış olsun inşallah.
Sağ ol, sağ ol. İnşallah abi, inşallah olur.
Bünyamin kardeş.
Eyvallah.
Biz biraz sonra balık yemeye gideceğiz, bunu lütfen.
Vereceğim, vereceğim, vereceğim.
<laughs>